Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yay burcunun açılımını yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz ya ise bu video sizler için arkadaşlar. Bakalım yay burçlarını neler bekliyormuş. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına destek olabilirsiniz. Evet. Pozitif enerjileri de üzerinize çekebilmek için yorum aldım, kabul ettim yazabilir, olumlamalar, sayı sekansları ve emojiler bırakabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım şimdi neler gelecek. Kartlar dağıldı. Toplayalım kartları. Evet, hayalden uzak ve gerçekçi yaklaşımlar içerisine gireceğinizi e, görüyorum yay burçları. Yani artık eğer ki bir e, uzun bir süredir sadece hayaller dünyasında yaşadıysanız, yani sürekli hayal kur, kurduysanız ve bu hayaller de size iyi hissettirdiyse belki artık iyi hissettirmeyecek bir hale gelmiş olabilir. Yani artık tamam, hayallerde kalmak da güzel, hayal kurmak da güzel ama hani sürekli de hayallerde kalamam diyeceğiniz durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Gerçeği olduğu gibi görmem gerekiyor artık diyebilirsiniz kendinizce. Bir şeylerin farkındalığını daha net yaşayabilirsiniz. Evet ve bunun dışında da bir şifalanma, bir iyileşme durumu var. Eğer ki psikolojinizde bir sorun varsa ya da işte diyeyim yani şu şekilde ruhani olarak kendinizi kötü hissediyorsanız, depresyonda, canınız sık sıkkın, keyifsiz, böyle kötü yani negatif duygular ve hissiyatlar içerisindeyseniz ruhunuzu arındırıp iyileşebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha ruhani olarak kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Böyle bir şifalanmak ve şifa aynı zamanda da şifalandırmak durumu var. Yani başkalarına da sevdiklerinize de yine yardımınız bu konuda dokunabilir arkadaşlar. Ee, ve bazı konularda da yine e, zaferler sizi bekliyor. Yaptığınız işlerde başarılar elde edeceksiniz ve zafer e, kazanma durumunuzun olduğunu görüyorum. Bunun dışında sizi anlamayan birileri varsa hayatınızda artık bu kişilerden veya durumdan veya olaydan uzaklaşma, sırtınızı dönme ve artık ayrılığa dair mevzuların ön planda olması gibi durumlar yaşanabilir. Bir mesafe koymak isteyebilirsiniz. Mesafeli olmak isteyebilirsiniz. Sınırlar çizebilirsiniz. Böyle durumlar yaşanabilir. Evet, bunun dışında eğer ki sürekli bir anlaşmazlık yaşadığınız, anlaşamadığınız birisi varsa çevrenizde, partneriniz veya bu herhangi bir insan olabilir. Evet, bu kişinin üzerinde sizin etkinizin yüksek olacağını görüyorum. Çünkü eski yöntemlerin sizin üzerinizde işe yaramayacağını bu kişi biliyor.
E, ve bunu bildiği için de sizinle e, artık bir e, orta yolda buluşma kararı alabilir arkadaşlar. Bunun dışında hazine kartımız e, gelmiş. Evet, beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Güzel bir şans, nasip, kısmet gelebilir. E, her şeye sahip olduğunuzu hissedebilirsiniz ve hayırlı bir zaman dilimine girebilirsiniz yay burçları. Bunun dışında evet, etrafınızda sizi seven e, aileniz veya aile gibi gördüğünüz yakın dostlarınız var ise onlarla zaman geçirmek e, sizi biraz daha keyfinizi yerine getirebilir gibi görünüyor yay burçları. İş ve kariyer hayatınızda verimli bir süreç olacağını görüyorum. Bir büyüme, yükselme durumu olacak ve inancınızı da e, yüksek tutacaksınız bu anlamda. Kendinize e, güveniniz olacak. E, şu anda büyüme aşamasındasınız. Gayretlerinizin meyvelerini toplayabilmek için de ektiğiniz tohumları sulamaya devam etmelisiniz yay burcu. Evet, şu an sadece bir büyüme aşamasından burada bahsediyoruz. Ee, evet, bu gayretlerinizin meyvelerini mutlaka zaten toplayacaksınız ama e, bunun için de yine e, çalışmaya, uğraşmaya devam etmelisiniz. Yani devamını, devamlılığını getirmelisiniz. Devamlılık burada e, çok önemli. Bunu vurgulamış kartımız. Bunun dışında hata e, kartımız geldi. Evet, hata yapmaktan, e, yapmadan mükemmelliğe ulaşan kimse yoktur. Hata yapmaktan değil de aynı hatayı e, tekrar tekrar yapmaktan e, korkabilirsiniz e, yay burcu. Yani mümkünse e, hatalarınızdan bir şeyler öğrenip bir daha onları tekrar etmemeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, o kapalı kapının, kapalı kapının diğer tarafında ne olabileceği üzerine çok da fazla düşünme diyor. Yani şu an e, bir şeylerin üzerine çok fazla zaman ayırıp çok fazla düşünüyor, kaygılanıp endişeleniyor olabilirsiniz. Mümkünse bu gereksiz bu kaygı ve endişelerden kurtulabilmek adına biraz olayları akışa bırakmanız ve o kapalı kapının, yani o bilinmeyen neyse şu an sizin canınızı sıkan, e, kendiliğinden düzelmesi, bir şeylerin kendiliğinden ortaya çıkması için beklemeniz sizler için daha güzel fayda sağlayacaktır. Evet, kendinize boşuna stres etmeyin, bunu demeye çalışıyor e, kartımız. Bunun dışında bir, e, bazı konular hakkında meraklı olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şeyleri araştırma, soruşturma, detayını öğrenme, doğrusunu öğrenme gibi durumlarınız olabilir. Ee, Özellikle de yeni tanıştığınız insanlar arası, insanlar için bir araştırmaya girebilirsiniz. Bu insan kimdir, kim değildir, bana bir zarar olur mu ya da bu insanla çalışılır mı ya da bu insanla bir ilişkiye başlanır mı gibi durumlarınız da olabilir veya şu an zaten hayatınızda var olan biriyle ilgili de aklınızı karıştıran bazı sorular varsa bunları bulabilmek adına kendinizce işte araştırma, stoklama ya da çevreye sorma gibi durumlarınız olabilir. Böyle mevzularınız olabilir. Öğrenmeye de yine açıksınız. Bunun dışında ani e, ruhsal değişimler yaşanabilir. Yani bir kendinizi mutlu hissederken aniden bir üzüntü basması gibi o durumlar olabilir. Böyle ruhsal e, durumunuzda bir denge, dengeler olabilir. Yani duygularınızda hızlı değişimler yaşayabilirsiniz. Yay burcu. Evet, e, güzel duygusal bir başlangıç e, yapacağınızı hayatınızda görüyorum. Güzel duygusal bir başlangıç yapabilirsiniz. Küslükler varsa bu küslükler ortadan kalkabilir. E, yeni birinin hayatınıza girme ihtimali oldukça yüksek. Duygusal açıdan güzel başlangıçların olacağı, barışın sağlanabileceği bir dönem olacağı görünüyor. Bunun dışında e, gerek sevinciniz, gerek üzüntünüz olsun, birçok şeyi kendi içinize tutmak isteyeceksiniz. Dışarıya pek paylaşmak istemeyeceksiniz. Biraz daha kişisel özellikle de olaylarınızı e, gizli tutmak isteyeceksiniz. E, sessiz ilerlemek isteyeceksiniz veya bir gelecek planınız varsa, yapmaya çalıştığınız bir uğraşınız varsa bu konularda da yine öyle sessiz bir şekilde ilerlemeyi tercih edeceksiniz. Ee, ve biraz dışarıya işte bu açıdan da kapalı olacaksınız. Tek başınıza bir şeyleri çözmeye e, çalışabilirsiniz. Böyle bir durum var. Bunun dışında evet, ayrılık zaten demiştik. Sınırlar çekme, uzaklaşma. Evet, kılıç kraliçemiz de geldi. Evet, isteklerinizi yaptırma konusunda oldukça kararlı olacaksınız ve eğer ki sizi anlamıyorsa etrafınızdaki insanlar da onlara bir sınır çizişinizi görüyorum. Sınırlarınızı korumak isteyeceksiniz. Ben belirttim, benim isteklerim bunlar, işte benim görüşüm, düşüncem bu. Buna göre sen ya bunu kabul et ya da işte benim sınırım bu yani deyip hani kendinize çok fazla da yaklaştırmayacaksınız. Fazla samimiyet, samimiye olmaktan, fazla samimiyetten e, uzak duracağınızı görüyorum. Biraz daha mesafeli kalmayı tercih edeceksiniz. Bunun dışında bir şeyleri organize etme, düzene sokma, bir şeyleri yoluna e, sokma konularında oldukça başarılı olacağınızı görüyorum. Birazcık lafınızı, sözünüzü dinleten e, bir konumda olabilirsiniz. Bir saygı görme durumunuz yine var. Otorite sizde olacak. Bir şeyleri yönetme, idare etme gibi durumlarda da başarılı olacaksınız. Bir süredir hayalini kurduğunuz, planladığınız fakat kafanızı kurcalayan bazı bir takım problemler nedeniyle adım atamadığınız, eyleme geçemediğiniz bazı olaylarınız varsa Evet, artık bir şeyleri geride bırakıp ileriye doğru gitmeyi tercih edeceksiniz ve bu planlarınızı artık e, hayata geçirme yolunda adımlar atacağınızı görüyorum. Bir süredir e, çünkü bekliyor olabilirsiniz, gözlemler yapıyor, araştırıyor olabilirsiniz. Nihayet o güvenli zamanın e, geldiğini sizler için e, düşünebilirsiniz ve bu konuda da bir adım atıp artık bu durgun dönemden çıkabilirsiniz. Çünkü geçmişte yaşadığınız işte hayal kırıklıkları, üzüntüler, e, mutsuz durumlar, travmalar nedeniyle bir süre siz e, bu gerçekleştirmeyi düşündüğünüz o planlarınızı ertelemiş olabilirsiniz. E, biraz daha gözlemde kalayım, biraz daha temkinli adım atayım demiş olabilirsiniz ama artık bu enerjilerden çıkıyorsunuz. Daha pozitif düşünüyorsunuz ve artık o adımı atıyorsunuz ve bu şekilde de hayatınıza e, daha böyle pozitif bir sürece gidiyorsunuz. Yay burçları, bir şeyler artık aydınlanacak. O karanlık dönemden çıkışınızı görüyorum. Çünkü sizi üzen, keyifsizlik veren, canınızı sıkan her neyse ilahiden gelecek bir şans, bir fırsat, bir teklifle birlikte, belki sürpriz bir yerden alacağınız sürpriz bir haber ve gelişmeyle birlikte artık siz eski süreci terk edip gitme yoluna e, başvuracaksınız. Yani o kişiden, sizi üzen o kişiden, o yerden, durumdan, artık o olayınız neyse sizin canınızı sıkan, artık size fayda sağlanmayan, oradan artık uzaklaşıp gitme, daha güvenli bir yere, daha böyle kendinizi iyi hissedeceğiniz bir yere doğru artık yol aldığınızı e, görüyorum. Bunun dışında bu gerçek bir seyahati de yine temsil ediyor olabilir arkadaşlar. Bir gidişiniz var sizin. E, bu da altılı vadelerde olabileceği görünüyor. Ee, evet, kariyerinizde yükselebilirsiniz, parlak bir döneme girebilirsiniz, başarılarınız konuşulabilir ve tak, çokça takdir görebilirsiniz çevrenizden. Bunu vermiş. Etrafınızdan hem dış görünüş olarak çekici bulunup, güzel bulunup, enerjisi yüksek bulunup hem de yaptığınız işlerde de oldukça başarılı olacaksınız. Bir şeyleri idare edebilme gücünüz yüksek olacak. Bolluk, bereket enerjileri içerisinde de olacaksınız. Yani pozitif bir durumdan burada bahsediyoruz yine. Bir süredir sabırsızlıkla beklediğiniz, artık sonuca bağlansın dediğiniz işleriniz, olaylarınız olabilir ve bunlarla ilgili artık bir sabırsızlık enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Yani bunların artık bir sonuç vermesine bekliyor e, olabilirsiniz ve canınız sıkmış olabilir. Veya bir süre uğraştınız, uğraştınız, uğraştınız ya yapıyorum yapıyorum olmuyor, istediğim yere o varamadım henüz gibisinden mesela, ya da tam istediğim o şeyi yakalayamadım gibisinden bir olayınız olabilir. Fakat biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. E, zaten bu kartta da demişti, özellikle iş ve kariyer hayatında biraz sabırlı olup e, uğraşmaya, çaba göstermeye sadece devam etmeniz ve bu düzeni korumanız gerekiyor demişti hatırlarsanız. Evet, hayatınızda size engel olan, önünüze taş gibi duran, canınızı sıkan e, Sizi engelleyen mevzular varsa veya kimseler, farklı görüşteki insanlar varsa özellikle de bunlara karşı bir mücadeleniz olabilir. E, rakip enerjilerle yine bir mücadeleniz olabilir. Onlara karşı üstünlük, galibiyet e, sağlayabilmek adına daha çok uğraşmak, daha çok çalışmak zorunda kalabilirsiniz yay burçları. Bunun dışında da yine hayatınızda taze başlangıçların olabileceği, güzel başlangıçların olabileceğini görüyorum. Bir yenilik isteyeceksiniz hayatınızda. Yani hayatınıza taze, güzel, böyle güzel bir e, hava getirecek, bir yenilik getirecek bir değişim e, isteyeceksiniz ve böyle güzel bir başlangıç yapabileceğinizi görüyorum. Eğer ki bir partneriniz var ise de bu partnerinizle güzel bir plan yapabilir, ilişkinizi farklı bir boyuta taşıyabilirsiniz. Küsseniz barışma olabilir veya hiç partneri olmayanlar için de yeni, gerçek aşk diye düşündüğü bir insanla tanışma imkanınızın olabileceğini görüyorum. Bu açıdan da altılı vadeler önem taşıyor arkadaşlar. Yani gerçek aşk diyebileceğiniz biriyle tanışabilirsiniz. Veya işte partnerinizle sorunlarınız varsa çözebilirsiniz, barış sağlanabilir gibi. Daha uyumlu, daha böyle e, ilişkilerinizi e, güzel bir şekilde yönetebildiğiniz bir süreç olacak gibi görünüyor. Bunun dışında e, risk almaktan korkmayacaksınız, düşüncelerinizi savunmaktan ya da istediğiniz e, her o neyse dış etkenlerden bağımsız bir şekilde o görüşü, o durumu savunmak ve bu e, anlamda da eylemlerde bulunmaktan e, kaçınmayacaksınız. Bu anlamda oldukça e, cesur olacaksınız ve risk almaya da oldukça açık olacaksınız. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.